Bu yıl içinde bitirmeyi planlıyoruz ve kurul onayından sonra restorasyonunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Mersin'in merkez Mezitli ilçesinde yer alan ve Sütunlu Caddesi, höyüğü, antik limanı, su kemerleri, hamamı ve akropolleriyle dünya tarihi miraslarından birini oluşturan, tarihi milattan önce bin beş yüz yılına uzanan Soli Pompeiopolis Antik Kenti'nde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlayan kazı çalışmalarının bu yıl yirmi üçüncüsü gerçekleştiriliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı öncülüğünde dokuz Eylül Üniversitesi ve Mersin Üniversitesi'nin işbirliğiyle yürütülen Mezitli Belediyesi ile Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de destek verdiği çalışmalarda bu yıl Mersin Uluslararası Liman İşletmeciliği A Ş'nin beş yüz bin liralık katkısıyla Antik Liman'da da kazılara başlanacak. dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Müzecilik Bölümü Başkanı Profesör Doktor Remzi Yağcı Başkanlığındaki ekip tarafından gerçekleştirilen ve on yedi Haziran'da başlayan kazılarda ilk etapta ARATOS'UN anıt mezarındaki çalışmalar tamamlanarak ziyarete açılması planlanıyor.
Gölge de ters gelmiş.
Eylül ayında sona erecek çalışmalarda antik limanda kazılara başlanacak. Kazı Başkanı Profesör Doktor Yağcı, milattan önce üçüncü yüzyılla birinci yüzyıl arasındaki Helenistik dönemi kapsayan ve Aratos'un anısına dikilmiş bir anıt mezar olduğu tahmin edilen yapıdaki çalışmalarla bu yılki hedeflerini anlattı.
İç bölümde çalışmalarımızı bitirdik. Çevre duvarı çevresindeki temizliği de tamamladıktan sonra restitüsyon ve restorasyon çalışmalarını bu yıl içinde bitirmeyi planlıyoruz ve kurul onayından sonra restorasyonunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Aratos'un mezarı olarak adlandırılan bu anıt mezarın mimari açıdan Kilikya arkeoloji için ünik bir yapı olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Yağcı, konumuna uygun bir şekilde bir düzenleme yapıp burayı ziyaret edilebilir hale getirmeyi planladıklarını söyledi.
Anıt mezarın tabii ziyaret edilebilir olması gerekiyor. Mersin'in kültür turizmine çok büyük bir katkısı olacağına inanıyoruz. Konumu da çok önemli bir yerde, surların içinde, kentin içinde yer alıyor. Her yerden görünebiliyor ve ziyaret edilebiliyor. Biz de bu amaçla konumuna uygun bir şekilde bir düzenleme yapıp burayı ziyaret edilebilir hale getirmeyi planlıyoruz.
Anıt mezarda kazıların büyük oranda tamamlandığını, sadece dış çevresini de açıktan sonra restitüsyon ve restorasyon çalışmalarını gerçekleştireceklerini dile getiren Yağcı, bu çalışmaların Temmuz ayının ilk haftasında tamamlanacağını ifade etti.
Kazı Başkanı Yağcı, Soli Pompeiopolis Antik Kenti'nde Aratos dışında bu yıl Soli Höyük, Sütunlu Cadde, Hamam ve Antik Liman'da çalışma planları hazırladıklarını kaydetti.
Soli Pompeipolis'te Aratos dışında bizim çalışma alanlarımız Soli Höyük, Sütunlu Cadde ve Liman'da çalışma programı hazırladık iki bin yirmi iki hedeflerimiz içerisinde. Bu amaçla başlayacağımız arkeolojik çalışmalar Eylül ayına kadar sürdürmeyi planlıyoruz. Evet, içi tam.